Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu için zamansız zamandan bir bakım yapıyorum. Ne zaman dinlerseniz, ne zaman bu videoya, bu açılıma denk gelirseniz niyetiniz, dileğiniz kabul görsün diyerek başlayalım. Evet, sizler de hazırsanız, niyetlerinizi tuttuysanız ben de hazırım. Haydi gelin başlayalım. Evet, şöyle kaldırıyorum. Şurada hemen gözüme çarpan bir görüntüyü göstermek istiyorum. Şurada yatan kişi sizin silüetiniz gibi, siz gibisiniz. Şimdi burada derin düşüncelere dalmak, bir şeyleri çok düşünmek var. O düşünceler eğer sıkıntı yönlüyse, kafanıza çok taktığınız bir şey yönlüyse bunun geçici olduğu yönünde bir işaret var sanki. Kaldırıp atmak var. Sıkıntının geçici olduğu yönünde ya da bir hastalıksa hastalığın geçici olduğu yönünde bir uyarı veren işaret var sanki. Böyle sizin de arasında bir mesafe olmuş. Ve işte çok düşünülen bir şey. Çok yoğun bir dönemden geçiyor olabilirsin. Haydi bakalım iç ortamına bakalım. Gelişme süreci halen devam eden bir mevzunuz var. Halen düşmüyor. Görebiliyor musunuz? Gelişmekte olan bir şey. Belki de yeni başlayan bir şeyler olabilir. Herhangi bir durumunuzla alakalı yeni başlayan bir süreçten bahsedebiliriz. Belki ilk temellerinin atıldığı bir dönem olabilir. Evet, şöyle iç aleminize, iç ortamınıza bakıyorum. Seçeneklerin çok fazla olacağı, alternatiflerin çok fazla olacağı bir zaman gibi. Özellikle hani hangi işinizde böyle bir seçenek açısından belki hani kısıtlandığınızı düşündüğünüz bir şeyler vardır. Seçeneklerin azaldığını düşündüğünüz bir durumunuz vardır. O durum sanki değişecek gibi. Çok fazla yol açılmış, çok fazla alternatifiniz var dediğim gibi ve her bir alternatifte de değişik insanlarla görüşüyor, konuşuyor gibisin. Belki işte görüşmeyi hayal ettiğin kişiler olabilir. İşinizle, ilişkinizle veya diğer durumlarınızla alakalı. Bu süreçte hep yönlerini size dönmüş insanlar var. Evet. Şöyle bir bakıyorum. Ulaşmak istediğin bir şey var. Başarmak istediğin bir şey var. Bu yolda sanki her şeyini feda edecek cinste gibi çıkmışsın. Şimdi şuradan merdiven basamakları şeklinde bir görüntü. Şurada da siz varsınız ve elinizde bir tüfek görüntüsü. Bu merdiven basamaklarına dayamışsın gibi. Hedefleriniz çok büyük olabilir. Planlarınız değişmiş olabilir. Özellikle bakış açılarınız değişmiş olabilir. İdeal olarak hani kendinizi idealleriniz doğrultusunda ilerlediğiniz bir zaman ama bu tüfeğin elinizde olması, kuyruğunun balık şeklinde, balık kuyruğu şeklinde olması bu tüfeğin ve merdivene dayamış olarak çıkmanız aslında Bir planınızın, bir projenizin olumlu bir yönde gidişatını gösteriyor. Hedefin doğrultusunda ilerliyorsun ve burada bir başarı, özel bir haber gelebilir bir tüfek görüntüsü olduğu için. Böyle ses getirecek bir haber. Hayatını belki de baştan aşağı değiştirecek ama olumlu yönde. Hani bir kötü olan bir gidişatı değiştirecek bir haber gelebilir. Çok güçlenmiş gibi çıkmışsın burada. Dayanakların, temellerin çok sağlam gibi yaptığın herhangi bir işte sevgili dostum. Evet, şöyle bakıyorum. Kestirip atamadığın şeyler var. Halen uzayıp giden bir meselen var. Şu tarafa döndürdüğüm zaman aranızda çözülemeyen bir problem var bir kişiyle. Bir asma kilidi kapalı şekilde çıkmış. Aradaki görüntüyü görebiliyor musunuz? Şuradaki asma kilidi kapalı şekilde çıkmış. Şu taraftaki sizsiniz. Şu taraftaki başka bir insan. Özellikle isminin içerisinde E, A, T harfi olabilir. Evet, net şekilde bu harfler görünmüş. Ve bu insanla halen dediğim gibi çözemediğin bir problemin var. Değişmesini istediğin bir süreç var özellikle. Ev içi durumlarınızla alakalı bir süreç olabilir. Evliliğinizle alakalı sıkıntılar var olabilir bu kişiyle veya iş ortamınızda bir sıkıntı olabilir. Yani bulunduğunuz bir ortamda böyle bir sıkıntılı, böyle bir çözülemeyen durumunuz var. Ve siz buna kafayı oldukça çok takıyor gibi çıkmışsınız. Evet, ama bu sorunun, bu sıkıntının üstesinden gelme ya da işte üzerinizden gitme hali var. Çünkü o kişi yönünü bu tarafa çevirmiş. Sizi sıkıntıya sokan, sizi zora sokan kimse belki hani bu aralar uğraşmayacak olabilir. Kafanızı çok dağıtmayacak, yormayacak olabilir. Üstünüze çok gelmeyecek olabilir. Evet, burada yorumu size bırakıyorum sevgili dostlarım. Hangi konunuzla alakalı bir süreçse belki de sağlıksal sıkıntıdır. Terk edip gidiyor gibi ayaklar bu tarafa doğru yönelmiş şekilde. Yani çözüm noktasında bir şeyler de gelecek olabilir. Biriyle sarılmış vaziyette çıkmışsın. Özlemini duyduğun biriyle bir ilişki başlatacak olabilirsin. İlişki anlamında almak da istiyorum. Küçük bir kalp var. İki kişinin tepesinde de var aslında bu kalp. Senin götüreceğin bir teklif olabilir. Senin söyleyeceğin bir şey, senin yapacağın bir şeyle ilişki hayatın canlanacak olabilir. Ya da işte özlemini çok duyduğunuz her kimse. Onunla böyle bir buluşma anı gerçekleşmiş gibi çıkmış burada. Şimdi süzdürüyorum. Niyetinizi, isteğinizi tutun. Haydi bakalım süzdürüyorum. İki niyet, istek tek yolda birleşti.
Evet, <clears throat> niyetiniz burada dondu kaldı. Bir müddet bekleyecek olabilirsin. Sabrederek bekleyecek olabilirsin. Uzun zamandan beri sabrediyorum ama olmuyor diyorsan ona da benim diyebileceğim bir şey yok. Sabretmekten başka zaten yapabileceğimiz bir şey yok. Dua edeceğiz, <clears throat> niyet edeceğiz ve bekleyeceğiz. Özellikle pozitif düşüneceğiz ki burada hep artı işaretleri var. Bu konumla ilgili veya diğer konularınızla ilgili pozitif düşünmek sizi daha iyi olana ya da işte hayata karşı daha ılımlı olmaya, belki sağduyulu olmaya çağırıyor olabilir ve bundan dolayı hani rahatlayacak olabilirsin. Ve hayatına güzel olanı alacak gibisin bir zaman sonra, özellikle bu niyetinizle alakalı konuşuyorum sevgili dostlar. Bu niyetiniz sanki böyle bir müddet sonra, özellikle 8 rakamı çıkmış. Belki 8 gün, belki 8 hafta içerisinde olabilir. Bilemeyeceğim ama bu süreçte toparlanacak olabilir. Şimdi görüntülere bakıp konuşuyorum. Şöyle baktığım zaman da yine E harfi, karşınıza çok büyük E ya da F harfi olabilir. Bir kişiyle böyle dargın olabilirsin, küs olabilirsin, iş noktasında birbirinizle uyumsuz olabilirsiniz. Bilmiyorum. Bir toparlanamayan bir sürecin var. O süreci tamamlayacak olabilirsin. Dış dünyana biraz kendini kapatmış gibisin. Ama sosyalleşme vakti sizin için gelmiş gibi diyelim. Evet. Haydi bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek? Kartlarımızı da merak ettim. En üstteki kartımı alacağım. Evet, devam ediyoruz Rumi Tarot'la. Şöyle karıştıralım.
Evet. Şöyle bakıyorum. Şimdi orada bir durumdan bahsettim. Özellikle sanırım dış tarafında da bahsetmiştik. İçindeki görüntülere bakarak da bir yorum yaptım sevgili dostlarım. Hani seçeneklerin azaldığını hissettiğin, kısıtlandığın, tutuklu olduğun bir durum var. Bağlı kaldığın bir durum var. Yani bu duygulara esir olmaktır, düşüncelere böyle bir esir olmaktır. Ya da işte bazı kişilerin sizde yarattığı engellerden dolayı bazı işlerin yolunda gitmiyordur. Yani mesela bir plan yapıyorsun ama diğer kişilerin yarattığı sıkıntılardan, ayağınıza dolanmasından dolayı bir türlü bu planları hayata geçiremiyor olabilirsin. Şimdi evet, seçenekler, özellikle 8 rakamını verdim. Bu süre zarfında seçeneklerin daha fazlalaştığını görecek, hissedecek olabilirsiniz. Alternatif şeyler deneyecek olabilirsiniz. Şurada seçeneklerin kısıtlanmış hali var. Ve sevgili dostum, sen şöyle bir karanlıktasın. İçini bir şeye sıkmışsın. Şöyle gösterelim kartımızı da. Burada sıkıntılı bir durum var. Ama güneşten önceki son karanlığınız gibi. Bazı sıkıntıların son aşamaları olabilir. Ve çok niyetin ve duaların var. Orada da zaten sabrederek bekleyeceksiniz dedik ya. Hani uzun zamandan beri olmuyor diye düşünüyor olabilirsin. Kendini sıkıyor olabilirsin, daraltıyor olabilirsin, kasıyor olabilirsin. Öyle düşünmemeniz için burada bir kart geldi. Ben orada da artı işaretlerinin geldiğini söyledim. Görebiliyor musunuz? Her şey zamanını bekliyor gibi sanki. Zamanından önce hani çiçek açmaz derler. O zaman içerisinde sanki bu çiçekler açacak ve böyle bir gül bahçesine dönüşecek haneniz, gönlünüz artık. Aşk anlamında mı dinliyorsun sevgili dostum, yoksa diğer sıkıntıların mı var? Bunlar da böyle bir güzel bir yöne doğru bir akış söz konusu. Şimdi İmparator geldi. İmparatorun başındaki taç gibi ol kartım geldi. İmparator çok güçlü olan bir kart. Gücünüzü sembol eden bir kart. Orada bir tüfek ve merdiven görüntüsünün sizi güçlü bir pozisyona geçireceğini, size güçlü bir haberin geleceğini söylemiştik hatırlarsanız. Evet, burada bir şeyleri kanıtlayacaksın. Bir şeylere böyle korkusuzca adım atacaksın. Her şeyi zaten tasarlamış vaziyette çıktı. Ufak tefek aksaklıklar olabilir ama bu pürüzler halledilecek cinsten gibi. Yüksek güç. Harika uyumlu geldi. Bakın iki kart da aslında aynı şeyi söylüyor.
Kısıtlayıcı ve sınırlayıcı şartlar olabilir ama senin ivmen başka tarafa doğru, senin hızın başka tarafa doğru akacak. Yani bir yerden alamıyorsan başka yerden bunun acısını çıkaracak gibisin. Temkinli gitmen var, temkinli yol alman var. Daha önceki hatalarından ders çıkarman var. Ve o şekilde hareket planı yapmış gibisin. Şimdi bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek kartı geldi. Evet, aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi için seçtik. Şimdi aslında uyumlu bir çift gibisiniz. Ruh eşi olabilirsiniz, ruh eşi bağlantınız olabilir. Bazı kararsızlık süreçlerinden geçiliyor gibi. Karşı taraf özellikle bazı durumlarda zorluk ve sıkıntı yaşıyor gibi. Bazı güçsüz durumları var. Belki ilişkiye cesaret edemiyor olabilir. Bir adım atamıyor olabilir ama inançların hep onunla birlikte olma yönünde gibi. İsteklerin hep o yönde gibi sevgili dostum. Görebiliyor musun? Bu kart sanki bunu söylüyor gibi. Ve bu kişi de sizi çok ayrı buluyor olabilir. Sizi çok özel buluyor olabilir. Sizinle yakınlaşmak isteyecek olabilir. 8 rakamı verdik hatırlarsanız. Daha önce adil yaklaşımları olmadıysa, <clears throat> ilişkide böyle hak ettiğiniz şeyleri yaşatmadıysa yaşatacak olabilir diyelim. Karanlığınızdan çıkaracak gibi sizi sanki bu kişi. Evet, şu karanlıktan sizi alıp çıkaracak gibi. Evet, sizler için yorumumuzu yaptık. Diğer yorumlarda görüşürüz. Kendinize o zamana kadar çok iyi bakın. Hoşça kalın.